Herkese selam. Bugün Adobe Premiere üzerinde 5 tane farklı yazı animasyonu yapacağız. Şimdi ilk olarak şöyle bir animasyon oluşturduk. İlk animasyonumuz bu. İkinci olarak şöyle bir animasyon oluşturduk. Üçüncü olarak şöyle bir animasyon oluşturduk. Dördüncü olarak bu animasyonumuzu oluşturduk. Şöyle bir 3D efekti verdik. Son animasyonumuz da şu şekilde. Bu daha basit bir animasyon. Birinci animasyona gelecek olursak burada neler yaptık, neler uyguladık. Şöyle bir görüntü elde edebilmek için. İlk olarak buraya Rough and Edges, yani Türkçesi Rough and Edges, İngilizcesi Rough and Edge olan animasyonu uyguladık. Şu efekt bölümünde aramalara Rough yazdığımızda zaten gelecektir, göreceksiniz. Ve keyframe'lerle buna bir animasyon verdik. Ve bu animasyonu kapatıp animasyonu baştan yapalım. Animasyonu şuraya atalım ve en baştan bunu uygulayalım. İlk olarak animasyonun nerede başlaması gerektiğini belirleyelim. Ve görüntüyü bozalım. Şu şekilde yazıyı bozalım. Ve bunlara birer keyframe atayalım. Daha sonra biraz ilerletelim. Ve bunların hepsini sıfır yapalım. Şunu birazcık artırabiliriz. Şunu birazcık, gerçi artırmayalım, bu sıfırda kalsın. Ve izleyelim. Ara render alıyorum şu anda. Burayı daha net görebilmek için. Yoksa kasıyor bilgisayarım. Yani Rough and Edge efektiyle şöyle bir animasyon elde ettik. Bu biraz daha Fight Club'ın yazılarına yakın, onun efektine yakın bir efekt oldu. Dediğim gibi şuraları oynayarak daha farklı animasyonlar da elde edebilirsiniz. Daha farklı şekillere de sokabilirsiniz yazıyı. Böyle gayet hoş oldu bence. İkinci animasyonumuza geçelim. Onda da şöyle bir animasyon elde etmişiz. Şuraya turbulent yazdığımızda gelen türbülasyon efekti de diyebiliriz aslında buna. Böyle bir efektimiz var ve bunu yazının üstüne tutup sürüklediğimiz zaman üzerinde oynama yapabiliyoruz. Şunları sıfır yapalım ve yazımız normal haline gelsin. Şimdi ilk yazının nasıl başlaması gerektiğini belirleyelim ve yazıyı bozalım birazcık. Şu şekilde bir efektimiz olsun.
Şöyle bir şeklimiz olsun. Daha sonra şunu birazcık bozalım. Ve keyframe'lerimizi koyalım, yani ilk noktalarımızı koyalım. Ve yazıyı birazcık ilerletelim. Ve şunu 0 yapalım. Ve izleyelim. Böyle bir efekt elde etmişiz. Arkadaki çalılara uygun bir efekt. Üçüncü olarak nasıl bir efekt elde etmişiz? Üçüncüde de şöyle bir efektimiz var. Ve bunu neyle yapmışız? Bunu Block Dissolve efektin adını yazdığımızda geliyor zaten. Bunu da baştan yapalım. Şunun FX'ini kapatalım. Tutup sürüklüyorum yazıya ve geliyor altta. Ve bunda birazcık oynuyorum neler yapabilirim diye. Şu şekilde bir kaybolma efekti verebiliyoruz. Şunları oynadığım zaman bu şekilde bir bozulma efekti verildiğini görüyorsunuz. Şu şekilde bozabiliyoruz. Şu şekilde daha da bozabiliyoruz. Farklı şekiller verebiliyoruz. Biz ne yapalım? İlk olarak yazı nerede olsun? Onu belirleyelim. İlk olarak yazımız şu şekilde başlasın. Bir nokta koyalım. Ve birazcık bozalım. Buraları da bozalım. Noktayı başa koyacağız. Bunlara da nokta koyalım birer tane. Ve şuraya geldiğinde yazımız düzelsin. Sıfıra basalım. Sıfıra basalım. Sıfıra basalım. Onlar da bir oluyormuş. Ve izleyelim. Bu şekilde bir animasyon elde etmiş olduk. Dördüncü animasyonumuzda şöyle bir efekt yapmışız. Bunu nasıl yapmışız? Bunu Basic 3D ile yaptık. Yani Basic 3D. FX'i kapatıyorum ve şuraya basit yazıyorum ve Basic 3D geliyor. Bunu buraya atıyorum. Basic 3D'yi buraya sürüklüyoruz ve animasyonumuz başlıyor. İlk olarak yazımız şurada tam şuraya şöyle bir otursun. Bunun için neler yapmamız gerekiyor? Bunun için rotation'dan yazıyı birazcık döndürmemiz gerekiyor. Daha sonra şuradan sandalyelerin hizasına doğru bunu göz kararı yapabilirsiniz. Bu işlemi, döndürme işlemini şu şekilde yapabilirsiniz. Ve daha sonra tilt'ten birazcık oynayalım. Göz kararı oturtalım bunu. Göz kararı şuraya sabitleyelim. Ve en son olarak noktalarımızı koyalım.
Bunu yaparken hangi animasyonları kullanacağız? Yani rotation, döndürme animasyonunu kullanacağız. Scale, yani yazının büyüklüğünü ve küçüklüğünü ayarlayacağız. Aynı zamanda position, yani yazının pozisyonunu ayarlayacağız. Daha sonra swivel, yani yazının 3 boyut derinliğini ayarlayacağız. Öne arkaya derinliğini ayarlayacağız. Ve bunların hepsini seçtikten sonra birazcık ilerletiyoruz. Tam bu noktaya geldiğinde animasyonu yapmaya başlıyoruz. Şu şekilde yazı ortaya gelsin. Rotation 0 olsun. Swivel 0 olsun. Tilt 0 olsun. Ve gördüğünüz gibi yazı ortaya geldi. Ve bunu oynatalım. Şu şekilde bir animasyon elde etmiş olduk. Ya bu benim en çok sevdiğim şey. Yani bir video içerisinde ya da bir fotoğraf içerisinde yazıyı bir yere oturtma. Yani sanki oraya ait bir objeymiş gibi gösterme ve daha sonra hareket ettirme en sevdiğim animasyonlardan biri. Şu şekilde bir animasyon verdirdik. Beşinci ve son animasyonumuz checkpoint animasyonu. Yani şu hızı istediğimiz kadar hızlandırabiliriz. Bunda yapmamız gereken tek bir şey var. O da Basic 3D'yi atıp animasyonu başlatmak. Basic 3D'yi atıyorum şuraya ve tilt. Tilt'e bir tane keyframe atıyorum. Bir nokta bırakıyorum tilt'te. Ve şunu şöyle oynatıyorum. İlerletiyorum. Daha sonra şöyle hızlı bir şekilde çeviriyorum sağa doğru. Tam ortaya geldiği noktada bırakıyorum yazıyı. Biraz daha ilerletiyorum, çok az. Ve onda da bir tur attırıyorum. Ve yazıyı ortada bırakıyorum. Şöyle biraz geri alalım ve izleyelim. Şu şekilde bir animasyon elde etmiş olduk. Bu videoda sizlere 5 tane yazı animasyonunu anlatmaya çalıştım. Hızlı ve pratik bir şekilde yapmaya çalıştım. O nedenle daha önceden animasyonları yapıp bunların üzerinden gittim ve videoyu uzatmak istemediğim için böyle yaptım. En basit ve kolay yoldan sizin işinizi nasıl görebilirim? Bu işi nasıl kolay bir şekilde kavrarsınız ve bunu yaparsınız üzerine çalışma yapmaya çalıştık. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkür ederim.